Motorundan otuz dakika
Hepinize merhabalar, ben Savaş. Bugün sizlerle birlikte oynayacağımız oynadı Dying Light iki Stay Human. Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Bu çocuğu bana dedi ki yapmayın sen motorunun dedi yalan dedi.
En son şeyde kalmıştık. Hakan bize
Bir vurdum dedi hepsi ablalar.
Hakan, Sophie ve Barney'nin şeyinde ipucu bulabileceğimizi söyledi.
Orospu çocuğu dedi.
Barney'nin oradan ayrıldığını söyledi.
Burak işte ha. Tam marak.
Biz oraya gideceğiz.
Gel motoruna bak kaç tane bir.
Bir saniye.
Kaportam.
Ay güzeldi.
Benim motorum vallahi. Yanlış anlama da kardeş sen hadi.
Hadi. Sıkıntı sıkıntı sıkıntı.
Vallahi ben iki güne bir motor gitti.
Kardeş o da kazandı.
Ama ben yaptım.
Videoda ses şey oluyor, sıkıntı.
Benim motorum ama motor yemedi. Tamam, tamam. Çok kesmiş. Ben de gideyim, ben de gideyim. Bak. Evet. Ananı zaman sana seni.
O değil de bir kişi var, şurayı neden alamadığımızı söyleyebilir mi bana? Neyse. Şimdi en azından daha iyi dengeli oynayabileceğim. O değil de buranın seviyesi kaç? dört. Bir sonraki bölüm gitsem oraya sıkıntı olur mu? Oh yeah yeah.
Ama kara değil kardeşim, benim motor var ya çok bak.
Artı beşi de inşallah.
Ya benim beyin kafada var ya. Kafada böyle bir geliyor.
Benim motorun
Bunlar
Bayağı karakterimiz yoruldu.
Sana giden ya. Geçen dövecektim onu. Kafası kafası.
En son uçan tekme almıştık.
Ben konuştuğumu, evinden aldığımı, samimi değilim.
Bak böyle. Oo. Ya.
Birader arkamda, arkamdan çıkıp işte sen misin
üç yüz metre kaldı.
söylemiyorum.
Bak böyle böyle atlata atlata
Bu çocuklar ne kadar
daha hızlı gidersin.
Sen hakkını veririm ama. Bana laf et. Ondan harcı. Bana dedim, evde anahtar. Kap kapağı kapat, elle dedi. Buna bunu yolda gördüm.
Bu da laf vuruyor.
Good, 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 good.
Bak da lan. Gel lan buraya.
Abi ne?
Aç.
Tabanca. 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 Tabanca.
I haven't seen my kids in months because of this ridiculous blockade center.
Kapat. Ondan sonra bunu manavı bu manav yok mu senin zaten? Ha,
Güzel. Şurada bir tane kısa yol vardı.
vurma dedi. Niye dedim anama laf Ha
Şuradan merdivenle çıkar.
anlatın dedi. Anlatın.
Bu nasıl bir baktır arkadaş?
Ondan sonra anlatıyor. He? Alper'in bu diye bir Alper'in
Bu seksen ikiye düşüyor mu bu? Bir bakak ya.
o da Mertcan Şahin'in yakın arkadaşı.
Abi de hocam.
Herifin Ahmet'e.
Ben çatalla bir yapayım.
Bir dahakine bakarız. Buradan bunu alak.
Lan Ahmet gel bunlar Furkan ne bileyim.
Bunu zaten almıştık.
Lan birader o gün kalk dedim. Yağız dedi ki
Hani evin önünde bekliyorlardı ama.
ben de vardım ya.
Hmm, that ain't no proof.
Ee, bunlar kanıt olamaz.
Vardım birader. Hep çocuklar vardı.
O gün var, vardı bir tane de vardı. İçeride
Yağız da bana dedi ki kardeş dedi.
Oh, this place is a pigsty.
Ben dedim.
Başka bir de şurada bir şey var.
Bir tane gördük daha.
Ne, neyin ne yaptın onu? Erkan senin motorunu kaçırıyor. Gelmiyor bile. Beni konuşturma şunların karşısında. Ha, ben de konuş.
Here's something.
Bu da neymiş?
Ee, motorunu kaçırıyor.
Ey.
Sağlık.
Lan.
Wait, what the hell?
Bu dedi ki ne? Sağlık Turan'ı gelmiyor.
Oh, fuck!
Lan İslam denizi bu.
That's...
Ee sen varsın.
that's human skin!
Biraz var zaten.
Hakon, I found the tattoo they cut out of Lucas.
Hakan. Lucas'ın üzerindeki dövmeyi buldum. Manyak bunlar.
Ahmet.
Damn freaks.
Ne?
Ben dedim ki ne, ben konuşmuyorum kardeşim.
Yeah.
Evet kusacağım şimdi.
Mm, oh, I'm gonna throw up.
Get the hell out of there!
Çık buradan.
Tell Aitor.
Sen ablamı
And
Why are you going through my sister's stuff?
nereye karışıyorsun? Bok çıkarır gezginler karıştı.
Didn't know they were hiring pilgrims as housekeepers in this hole.
Are you shedding skin, Barney?
Deri mi? Sökün.
Herkese laf et.
Bu ne lan?
What the fuck is...
A little piece of Lucas to remember him by, you sicko.
We didn't...
Ha Poyraz aradı.
Fuck you.
Siktir. İyi denemeydi.
Nice try. But that ain't mine. I'll kill you, you son of a bitch!
İyi deneme evlat bunu.
Bak hele. Hani
Bak ne oldu, çarpılıyorsun öyle.
vallahi değil ki daha yanıma gel.
Turn your back on us, will you?
Hadi gel.
Fotoğraf olayını benim yaptığımız
P K's got you that whipped, huh?
Evet gel gel gel.
vallahi bilmiyorum. Bana geldi gel dedi. Ya kafa kafa bana geldi fotoğrafı kim dedi?
You're done for, Aiden!
Gel tamam dedi.
Stop it!
Dur.
What's going on here, for fuck's sake?
Ne oluyor burada?
Are you nuts?
He's...
Gördünüz mü siz? Bu herif bizi tuzağa dedi.
He's setting us up. Fucking pilgrim is framing us.
Şimdi e, bize ne diyor bu Aiden?
What is he talking about, Aiden?
I found the proof, hidden among your things.
Kanıt buldum. Senin eşyaların arasında buldum.
Proof?
Kanıt mı? Ne kanıtı?
Uh, of what?
You cut the tattoo from Commander Lucas's arm.
Lucas'ın dövmesini kesmişsin.
After his death, or when he was still alive?
Öldürdükten sonra mı yoksa hala hayattayken mi yaptın?
You're out of your mind.
Deli misin? Ben yapmadım.
I didn't do it.
Maybe you didn't, but your crazy brother?
Peki, peki sen yapma ama manyak kardeşin onu psikopattı.
Barney's not a psycho. We have nothing to do with Lucas's death.
Bizim Lucas'la ölümle hiçbir ilgimiz yok.
I'm going to Aitor. I've got the proof he's looking for.
Nature'ın yanına gidiyor. Aradığım kanıtı buldum.
Aiden, it's not us.
Aiden biz yapmadık.
Nobody at the bazaar will believe you.
Pazarda hiç kimse sana inanmaz.
Ben dedim dedi
O zaman bu dövme nereden çıktı?
Then where did this piece of skin come from, Sophie?
Could have been planted to set us up.
bak.
Ever think of that?
Ben dedim ki Ahmet yapmış olabilir mi?
Who would do that, and why?
O kim yaptı?
To distract everyone from the real killer.
Gözleri katilin üzerinden çekmek için.
Who gained the most from killing Lucas?
Lucas'ın en çok ölümü kime yaradı?
Who
Ne Ahmet yapmış olabilir.
Bu çok kim yaradığına bak.
had the most to gain?
If it was that easy for you to get in here, then someone else could have come in here before you and planted that.
Buraya girmenin en kolay yolu oldukça başka bir yönden girip kanıtmış olabilir.
Vallahi kimse ihtimal kalıyor.
Bunun bir önemi yok.
Doesn't matter. This is between you and Aitor now.
Ee, hallet.
Wait!
Vallahi.
Please.
Dur. Lütfen.
Aitor doesn't care about the truth.
Her gerçekten umurumda değil.
He doesn't care about finding the real killer.
Onun derdi katil bulmak değil.
He's only looking for a reason to raid the bazaar.
Sadece pazar saldırmak için bir bahane arıyor.
It's not my war, Sophie.
Bu benim savaşım değil Sophie.
No.
Evet ama ellerinde senin kanın bulaşacak.
But you'll have blood on your hands. Blood of innocence.
Masumların kanı.
Someone is setting us up. Someone clever.
Biri bize korumak koruyor.
We're not sadists who would skin Lucas, Aiden.
Akıllı biri. Lucas bize
And you know it.
ama sen bilmiyorsun.
But I know that you want to get rid of the P Ks.
Sen madem bu kadar istediğini biliyorum.
Yes, and we will get rid of them.
Evet kurtaracağız. Ama o psikopatları kaçır yapacağız.
But not like psychos and assassins, Aiden.
Aiden bize bu ittifak. İnan bana.
Believe me, this is a setup. I'll help you get to the center.
Seni merkeze götürürüm.
I promise.
Söz veriyorum.
How?
Nasıl?
By getting rid of the biggest problem of this land.
Bu topraklarda en büyük sorundan kurtularak
The P Ks.
<sighs> That seems dangerous.
B M'den. En tehlikeli görünüyor.
We've been preparing for this for a long time.
Uzun zamandır hazırlanıyordu. Hazır olduğunda sana her şeyi anlatacağım.
I'll tell you everything when I'm ready. Stay close to your radio, Aiden.
Telsizinden ayrılma Aiden.
Time to make some changes around here.
Buradan bir şeyler topluyor. Ben yapmadım diyor ama. Hadi pardon pardon pardon. E'ye basılı tutacağım. Yok. E, tamamdır. Oo güzel. Bizimle telsizde kal dedi ama pazarın yanına bir uğrayarak uğrayak mı? Şurada bir şey var, ona bir bakak mı? Crafting yapak mı?
seksen iki, evet azalıyor. Güzel. Normal. Hadi bakalım açtık. Üçüncü seviye parçalar var. Bir tek aşağıda. Hadi be. yirmi iki Kasım'da Safari'nin dördün yeni D L C'si çıkıyor. Bana gelmiyor ama yirmi iki Kasım'da videosunu çekeceğim. Umarım güzel bir şekilde çekebilirim. Tamam. Ee, haritada da yapabilecek bir şey sayısı da az. Şeye gidelim. Buradan altıncı seviye diyor ya. Çok. Video süresine bir bakak bakalım. on dört dakika. Aslında şu dördüncü seviye hastaneye gidesim var.
Saved my skin, man.
Asılsın.
Take this with my thanks.
Tamamdır.
I can't wait. Delicious. If I remember right, Grandma used to have a few pounds. Let's try.
O değil de orayı keş, o hastaneyi keşfetmiş olmam lazım. Sonucu.
Sure it'll be yummy. I remember the time when I was cooking with my grandma.
Aiden, this is Sophie.
Evet.
Come to the bazaar. We're having a powwow.
Pazara gel. Tamam.
You ready to get me to the center?
I'll tell you everything when you get here. Hurry up.
Tamam, pazara geliyor şu an.
Is coming to see the Carnage Hall Carnage.
Haydi.
Aiden, over here, please.
Hmm. Ne oldu?
Naris, what's going on?
It's Scott. He's gone missing again. I've been everywhere, asked everyone, but no one's seen him.
Belki Maya bir şeyler biliyordur. Sortu arayacağım. Belki de biliyor, belki de Maya bir şeyler biliyordur.
What about Mo? Is he gone too?
No, he's at home, safe and sound.
What does he know about Scott's whereabouts?
Nothing. And that worries me. They usually get into trouble together.
Şöyle ben bunu endişelendiriyor.
If you want, I can look for your son.
Oh, thank you, Aiden. You're a godsend.
Teşekkür ederim. Sen bir bilemezsin.
All right, tell me about Scott's disappearance.
He left in the afternoon without Mo and never came back.
Öğleden sonra Maya almaya gitti ve bir daha gelmedi.
He was gone overnight.
Gece boyunca gitmişti.
Even more strange, some men came around that evening looking for him.
Daha garip onları vermedi burada.
And what did they want?
Wouldn't say, so I chased him off. But later I saw Rude, Rude Weghorst, talking to him.
Ben bu yüzden onları kovdum ama
I got a bad feeling. He's had it in for my boy lately. Maybe he has something to do with this. See, Scott's got a huge crush on Rude's daughter, and Rude's not having it. Started treating my boy like trash.
These men, any idea who they were?
They said they were after someone without a biomarker. That couldn't be Scott, of course. They're not from the bazaar, that's for sure, and not the kind of people we like here.
All right, I'll talk to Rude. You go home and keep an eye on Mo.
Little kids, little problems. Big kids?
Onu sonra yaparım.
Aren't you supposed to go somewhere?
İlk başta Sophie'nin yanına gidelim bakalım.
This is madness, Sophie. The Peacekeepers have more weapons, men.
Delilik. Barış muhafızları daha fazla silah var.
They will crush us like worms.
Daha fazla da. Bizi böcek gibi ezecekler.
Aitor may have more men, but we have the home field advantage.
Peter daha fazla adam bırakabilir ama bize ev sahibi avantajı.
Home field advantage? You're crazy.
Ev sahibi dedim sen.
I forbid it.
Bunu yasaklıyorum. Ben pazarın başındaki hiç kimse barış muhafızlarına saldırmayacak.
While I lead the bazaar, no one will attack the Peacekeepers.
You no longer lead the bazaar.
Artık pazarın başında sen yoksun.
What?
Ne?
You're no leader, Carl.
Sen lider değilsin. Carl, hiçbir zaman değildi.
Never were. We lost people because of you.
Senin yüzünden can kaybettik. Kristal kaybettik.
Crystals.
Az daha seni de kaybediyordum.
You almost got yourself killed. My mother wanted a free bazaar, not slaves serving the peacekeepers.
Annem pazarın özgür olmasını istiyordu. Barış muhafızlarına köle değil.
I want to restore peace here.
Ben buraya barış getirmek istiyorum.
You can help me with this, or leave.
Ama yardım edebilirsin ya da gidebilirsin.
Roger, Humphrey, arrest them!
Roger, Harry.
What are you doing?
Ne yapacak? Pazarı ihanet edecekler.
They want to betray the bazaar! Roger!
Roger.
You have no power anymore, Carl.
Artık gücün yok Carl.
You want to be like your mother.
Annen gibi mi olmak istiyorsun?
You'll have blood on your hands, Sophie.
Ellerinde kan bulaşacak.
A lot of blood.
Sophie çok kan bulaşacak.
Carl is right.
Carl haklı.
We don't stand a chance in open battle.
Onları doğrudan savaş olarak hiçbir şansımız yok.
Sophie?
Sophie, no.
What the?
Bu yüzden onları zayıflatacağız.
Therefore, we're gonna weaken them first.
Peki nasıl yani?
What do you mean?
We'll cut off their main source of electricity.
Elektrik kaynağına geçecek.
Without U V lamps, Aitor can't defend his base.
Ether o lambaları olmadan savunamaz.
They will be driven from the metro tunnels and cut off from the armory.
Metro tünelleri kaçak ve cephaneleri oluşacak.
How does all this get me to the central loop?
Bütün bunlar nasıl ulaşacak?
Once Aitor is weakened, he will retreat for reinforcements.
Ether zayıflayınca takviye almak için geri çekilecek.
Then you can make it to the central loop, Aiden.
Sen de o zaman merkeze gidin.
But first, we have to blow up the windmill.
Ama yol değirmenin patlatmamız gerek.
And fast, before Aitor gets wind of what we're planning.
Hızlı ol ya da olamaz. Ether alat veren bırakılmaz.
Barney, gather our people. Be ready.
Sen topla.
Roger and Humphrey, go to the armory, provide weapons to anyone capable of fighting.
Sağ ışıklarımdaki herkese silah dağıtan.
You, Aiden, go to Alberto and Vincenzo.
Sen Aiden. Alberto ve Vaat'ın yanına git.
They'll walk you through the plan.
Ve sen planları anlatacaktın.
Okay.
Tamam.
Community and freedom, Aiden.
Birlik veya özgürlük. Eğitim.
Together, we will win.
Birlikte kazanacağız.
Psycho. What can I do for you?
Promise to look after him better. Just find him.
Marvels at your fingertips.
Ee,
A man after my own heart. <laughs> To come and visit again.
böyle bir tane silah var güçlü. kırk yedi vuran bir silah var. Aynı benim gibi. Hadi.
otuz beş liraya at. At. Bu silah ya da bunu arak ya, boş ver gene.
Much of a sinner.
Ticaret. Buna gerek yok. Bunu al. Buradan crafting yapak. Bunu al.
We have
Hey, Alberto.
Hey Alberto.
This new armor of yours is flimsy. More fit for a beetle than people.
Bu zırhlar çok dandik. Böyle böcek gibi olacak.
Yeah, way too thin.
Philistine!
Değil. Bu kabaklar çok sağlamdır.
Peter shells are great protection.
Bu zırhlar üst düzey işçilere sahip.
This is top craftsmanship made from the finest quality materials.
En kaliteli materyallerden yaptı. Şey, üretilir.
Built from...
E, e,
Uh-oh, I can almost see the steam pouring from his ears.
Gondalardan bunda olacak. Dikkat patlayacak.
Look out! <laughs> He's gonna blow!
Titanyum.
Titanium. We reinforce the armor with titanium we pulled from the scrapyard.
Zırhların bulundukları kısmı.
That's why they're lighter and better protection.
Bu yüzden daha az ve daha fazla götlük yapmanıza gerek yok.
You guys shouldn't be such dicks. Well, why didn't he just say so? We'll see.
O zaman öyle diyese öyle.
Thanks, Vincenzo.
Göreceğiz.
You didn't have to.
It was nothing, Dad.
Önemli değil baba.
Ah, as for you, those two oafs took the last titanium vests.
Aa sen Honza'yı şu iki salak aldı. Ben almaya gelmedim.
No, I'm not here for armor.
Sophie beni gönderdi.
Sophie sent me.
Bana anlattıklarına göre bir plan varmış.
You're supposed to bring me in on some plan?
The plan?
Plan. Benim planım.
My plan.
Kar kabul etti mi?
Carl agreed?
Kar kabul ettiğini duydun mu?
Carl agreed!
Vizyon.
You hear that, Vincenzo?
Hayır, Kar kabul etmedi.
Not Carl.
Sophie.
Sophie. You gonna share or do I have to guess?
Bu anı anlatacak mısın yoksa tahmin mi edeyim?
Windmill. We take down the windmill.
Geldim. Yerde iman edeceğiz.
Bingo! The big windmill that provides power to the P K headquarters.
Bingo. Benim en büyük değerim.
But first, we need the charges that Jack and Joe left at the water tower.
Ama Jack Jack'ın sık bırak önce patlatacağımız var. Onları bize getirir misin gezgin?
Hmm?
Would you bring them to us, Pilgrim?
After we blow it up, all the U V lamps in the P K headquarters will go out.
Değirmen ölçücü. Bu B M kanalı bölümü yapalım. Böylelikle onları saldırıp eski Villedor yeniden özgür olur.
That'll allow the infected to attack them. Hmm? Old Villedor will be free again. And you, you have a clear route to, uh, uh, you know, uh, the past chemical fallout and to, uh, uh, what's it called?
Ve sen şeyinde şey var. Kimyasal atıkları adı neydi?
The Central Loop?
The Central Loop, right.
How do you know the P K will withdraw and not retaliate?
Merkeze doğru. Evet karşı.
Because Dad designed this windmill.
Çünkü el değirmenin pa-, pasalamıştır.
He knows it like the back of his hand.
Orası avucunun içi gibi bilir.
And it's the P K base's only power source.
Ayrıca B M W'nin üstünün tüm enerjisini.
Without it, the P K won't last another night in Old Villedor.
Orası olmadan B M W'ler eski Villedor'da bir gece bile yaşayamaz.
But we must act fast before the peacekeepers catch wind of our plans.
Ama acele etmeliyiz. Barış muhafızlar planları çözmeden hareket etmeyin. E, var mısın?
So, you in?
Tamam, yapalım. Tamamdır.
All right, fine. I'll do it.
Okay, go to the water tower. We're going to use the charges that Jack and Joel tried to blow it up with.
Tamam, şimdi söylesene git. C patlayacağını alacak.
Let me know once you get there.
Ulaşınca bana haber verin.
Little kids in there. Big kids?
Şöyle bir şey yapalım. Bu bölümün sonuna gelelim.
Weren't you supposed to go somewhere?
Umarım izlerken keyif almış, beğenmiş ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında yazmayı unutmazsınız. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.